Rahat bir oturuşta gözleri kapatarak, kalça etlerini hafifçe geri alarak, kemikler sağlam yerde, omurga uzasın. Böylece karın içeriye doğru hafifçe çekilsin, ense uzun, bel kasları güçlü, yukarıya doğru taşıyarak omurgayı daima. Omuzları kulaklardan uzaklaştır. Göğüs kafesin açık. Yanaklar, dudaklar, çene, hisset rahat. Gözler, kaşlar, iki kaş arası yumuşat, rahat. Beden artık sabitliğinde, ancak içsel rahatlığına yerleşsin. Ve büyük, derin, geniş bir nefes al. Aldığın bu nefesle dolsun karnın, dolsun göğsün, omuzlara kadar yükseldiğini hissederek. Verdiğinde ise usul usul bırak. Önce karın, sonra göğüs, çok yavaş sönsün. Farkındalığın nefesin üzerine yönelmeye başlasın. Olduğu haliyle çabasız, doğal, yumuşak nefesler. Bedenin içinde her bir hücreye ulaştığını hissederek, her alışınla genişleyerek, sanki hafifleyerek, verdiğinde ise yavaş yavaş yumuşak tekrar sönerek. Usul usul bir heykel gibi sabitlikte konumlanmış bedenle hareketsiz. Devam eden hareket sadece nefeste. Takip et. İzle. Sadece nefes. Normalden birazcık daha geniş. Alıp verdiğin nefes. Normalden biraz daha yavaş. Alıp verdiğin nefes. Devam et. Takip et. Nefeslerin şimdi yavaş yavaş doğal ritmine doğru küçülmeye başlasın. Kendi doğallığında çabasız nefes. Ancak yine de izlemektesin. Dikkatle takiptesin.
Burun ucunda, burun deliklerinde dokunan nefeslesin. Ve dikkatin de burun ucu, burun delikleri, nefesin temas ettiği bu bölgeye doğru yoğunlaşmaya başlasın. Ya da senin için daha rahatsa kaşlarının arasına. Sanki nefesin ulaştığı iki burun deliğinden, iki kanalla burun köküne. Sakin, yumuşak, sabırlı nefes. Alarak, vererek. Sadece nefes. Ve bu sakinlikte, sabitlikte, yumuşak sadece dingin nefesle başlayan bir gün için kendinle, zihinle beraber açtığın bu alanda sakinlik, açıklık, kolaylık dilekleriyle gününü bezeyecek, hayatını kolaylaştıracak, derinleştirecek bir nitelik geliştirmek için kendinde buradasın. Kendine açtığın bu alan için, zihninde açtığın bu alan için niyetinle beraber farkındalığın bu açıklığa ve bu değişim potansiyeline doğru kendin için. Ve verdiğin sakin bir nefes usul usul yumuşak dökülürken kendine dair düşündüğünde belki bir zaaf, bir sınır ya da insani bir kusur diye saydığın bir özellik ve nitelik zihnine çağırmaya çalış.
Belki bir eksiklik. Kendince dışarıdaki insanların gözünde belki bir kusur. Sana dair böylesi bir nitelik. Zihninde böylesi bir niteliği kendin için tanımlamaya çalış. Bir sınır, zaaf ya da kusur. Aynı zamanda kendine dair tanımlayabileceğin belki gülünç bir şey. O kusur, o zaaf veya o eksiklik. Her neyse, kendine dönüp baktığında bu nitelik için aynı zamanda gülümseyebilir misin? O zaafın ya da niteliğin içeriğini olduğu haliyle kabul ederek, sadece bu kabullenişle, olduğu haliyle gülümseyebilir misin? Şu anda zihninde tuttuğun, farkındalığına getirdiğin bu zaaf, onu gerçekleştirdiğin anların, hallerin, her birine dair kendine gülebilecek genişlik yaratabilir misin? Sen böylesin. Ve bu her ne biçimde olursa olsun gülümsenebilecek kadar yine de rahat bir şey. Kolay bir şey. O kusurla yine de güzel ve kolay.
Şu anda burada kendini açtığın bu alan, zihnin darlıklarına, tanımlarına ve yargılarına gülümseyerek genişlikle bakabilmek için niyetin. Zaaflar, kusurlar, sınırlarınla her biri gerçekleştiğinde birilerine karşı kendine gülebilecek genişlik yaratmak için niyet et. Her ne olursa olsun kendine her zaman gülebilecek bir genişlik. O zaafların ve eksiklerin tam tersine bir güce dönüştüğü an. Tam o anda belki o zaafı, kusuru fiziken gerçekleştirdiğini hayal ettiğin, geçmişinde böyle bir durum olduysa ya da olabilme ihtimaline karşı gelecekte, gözünün önünde imgeleyerek o anı, aynı zamanda hem sen onu yaparken hem de kendine gülebildiğini de şu anda hayal et. Utanç yerine mizah. İnkar yerine kabul. Hayatı kolaylaştırabilecek nitelikler. Ve bu farkındalık şu anda keşfettiğin bu tek bir zaaf için değil, tüm zaaflarına, tüm kusurlarına, tüm eksikliklerine, her birine karşı aynı gülümsemeyi sunabilir misin? Tüm zaaflarınla, eksiklerin ve kusurlarınla yine de gülümsenebilir. Her halinle kabul edilebilirsin.
İçeride sahip olduğun bu gülümseyebilmenin, o gülüşün gücü, her ne varsa sana dair gülünebilecek kadar hafif. Sanki kendine sunduğun her bir yaraya bir çiçek. Birkaç saniye daha zihnine gelebilecek başka başka kusurlarına, zaaflarına bu gülüşün gücünü hediye et. Kendi başına sessizliğinde. Her biri karşılaştığında onlara sarılıp sadece sanki bir kahkaha atar gibi içinde. Ve aynı yaklaşımı şimdi verdiğin nefesle senin haricinde, senin dışındaki tüm koşul ve durumlarıyla dünyaya da sunabilir misin? Olabilecek eksiklikler, kusurlar ve zaaflara. Onlara da aynı anlayışlı gülümsemeyi sunabilir misin? Kendine verdiğin aynı çiçek, aynı hediye. Hayat, dünyada sana sunduğunda zorluk, aynı gülümsemeyi hak edebilir.
Trafikte sıkıştığında, tahmin ettiğin işler yolunda gitmediğinde, vereceğin cevapların içerisinden bir tanesi de yine de o anda duruma ve olaya gülümseyebilmek olabilir. Günlük hayatın iniş çıkışlarına da aynı anlayış, aynı kabul ve aynı gülüş. Kalbinde bu hafifliği ve genişliği sunabilmek için niyet et. Kalbinde bu hafifliği, genişliği bulabilmek için niyet et. Her an ve her durum gülüşün gücüyle hafifleyebilir, rahatlayabilir. Bunu geliştirmek için niyet et. Ve birkaç dakika daha gülümseyen kalbinle her aksaklığa, her engele, her zaafa ve bu gülüş yansıyarak sanki dudaklarına ve yüzüne, hayatın aslında her an iniş çıkışıyla sanki bir oyun. Mizah için içinde olduğunda hayat güzel bir oyun. Eğlenceyi hissetmek adına, yaşamak adına niyet et. Birkaç dakika daha sessizliğinde kalarak zihnine bu yaklaşımı, kalbine bu gülüşü anımsatmak için, derinlerine yerleştirmek için, an ve zaman geldiğinde o cevabı sunabilmek için kendinle baş başa kalmaya devam et. Bu farkındalıkla, bu niyetle kalmaya devam et.
Çok derin, çok rahat bir nefes. Dolsun tüm beden bir kez daha. Nefesin gücü ve sesiyle, hafiflikle yavaş yavaş ver. Usul usul tekrar sönerek zemine doğru ağırlığıyla. Bir büyük nefes daha alarak. Verirken yavaş yavaş el parmakların kımıldarken usulca avuçların hareketlenerek birleşsin ve kalbinin üzerine baş parmakların yerleşsin. Kalbine, gülümseyebilen bu kalbe teşekkür ederek her durum ve olay için, zaaflarınla seni böylesine sarmalayıp kabul edebildiği için. Ellerini alarak dudaklarına, her zor durum ve olaya kıvrılabilen bu dudaklarla kahkaha ve gülüşün gücünü gösterebilen onlara da bir teşekkür et. Ellerini alarak kaşlarının arasına sahip olduğun tüm düşüncelerinle hafiflik, kabul ve gülüşün gücünü sunabildiği için zihne de teşekkürler.
Elleri alarak bir kez daha kalbin üzerine, başını düşürerek sunduğun, açtığın bu alanla kendine de bir teşekkür ve bu niyetini anımsama dileğiyle. Yavaşça nefesini vererek, usulca başını kaldırırken ellerini, kollarını rahatlatarak.